Mister Kenan.
Herkese selam arkadaşlar. Haftanın kapanış gününde piyasalar bayağı bir hareketli. Ee, dün Perşembe günü e, gün ortasıyla itibariyle bir e, geri çekilme yaşadık. Bayağı bir satış baskı, baskısı yaşadık. Bunun başta nedenleri e, biliyorsunuz beş Kasım'da Amerika'da seçimler var. E, piyasalarda bir belirsizlik akıbetini gösteriyor. E, se-, e, anketlerde Trump'ın önde gittiği gösteriliyor ama pi-, piyasalar ister istemez bir tedirgin halde bulunuyorlar. E, hafta başı çektiğim videoda da, e, size söylemiştim. E, böyle değişik gelgitler olabilir diye. E, bunları dikkate almışsınızdır umarım. E, altmış sekiz bin beş yüz, altmış sekiz sekiz yüz ellilerden, e, bir, e, sabaha karşı tepkime gördü. Şu an güncel piyasa değeri yetmiş bin yüz kırklarda arkadaşlar. E, ama düne göre de yüzde dört nokta seksen, e, bir geri çekilme var arkadaşlar. Yani düşüş trendi var. Ama hacim olarak da gün, e, gü-, bugüne bakıldığında ise yüzde on dört nokta doksan dört oranında bir artış gösteriyoruz arkadaşlar. Hacim yüksek. Hani, e, bilginiz olsun. Korku ve hırs endeksimiz, e, elli dokuzlarda arkadaşlar. O da nötr olarak algılanıyor piyasalarda. E, Bitcoin'de güncel dediğim gibi yetmiş bin iki yüz elli dolar seviyesinde. Ethereum iki bin beş yüz otuz yedi dolar seviyesinde. E, Solana yüz altmış dokuz nokta yirmi beş dolar seviyesinde. Solana da Ethereum'e göre, e, dirençli duran, e, bir a-, diğer altcoin arkadaşlar. E, Ethereum mesela Solana gibi çok sağlam duramadı. O da yüz iki bin dört yüz seksenlere kadar falan bir geri çekilme yaşamıştı. E, Ripple sıfır elli bir sentlerde, Dogecoin sıfır on altı sentlerde arkadaşlar. O da, e, meme coinlere bakıldığında güçlü duran coinler arasında gözüküyor arkadaşlar. E, Avax'a baktığımızda Avax yirmi beş nokta on dokuz, yirmi beş yirmilere kadar bir geri çekilme yapıldı. yirmi yedileri bir, e, hafta başında görmesine rağmen tekrardan bir, e, geri çekilme yaşadı ama o da sağlam duruyor, onu da söyleyeyim. E, yani Bitcoin Cash var arkadaşlar. Bitcoin Cash'te üç yüz elli üç dolarda, Bitcoin'e korele olarak ilerliyor o da zaten. Geri çekilmeler normal. E, şundan bahsetmek istiyorum. Hafta sonu ve hafta başı volatilite yüksek olabilir, gelgitler çok olabilir. E, panik satışları yapmayın, e, ya da tepkinli davranmakta fayda var. E, seçimleri beklemekte fayda var. E, alımlar yapıyorsanız da kademeli alımlar yapın.
E, ama uzun vade tutuyorsanız, al sat yapmayı planlamıyorsanız, yani al sat için şu andaki bulunduğumuz e, hareketlilik sıkıntılı. E, kısa vadede para kazanıyormuş gibi gözükürsünüz ama tam tersi de düştüğü zaman da ani e, fiyat kayıpları yaşayabilirsiniz. E, bilginiz olsun. E, bugün bir, bir Paribu'da bir hareketlilik oldu galiba. T L bazlı üç milyon T L'ye kadar bir e, Bitcoin yükseldi. Değişik bir sistemsel hata mı, kendileri mi yaptı bilmiyorum ama sonradan eski seviyesine geri döndü ya da insanlara yükseliyormuş gibi gösterip paralarını mı topladılar bilmiyorum ama işte böyle böyle zaman <clears throat> problemler yaşanabiliyor Türk borsalarında, bilginiz olsun. Ee, yani e, tepkinli olmanızda fayda var arkadaşlar. Ee, gelelim borsaya arkadaşlar. Borsa sekiz bin dokuz yüz seviyelerinde arkadaşlar. Ee, yani bu seviyeler normal devam ediyor. Ee, dediğim gibi yani bir, belki Amerika seçimlerinden sonra biraz piyasalar global ölçüde e, rahatlama yaşarsa buradan hafif hafif toparlanmalar başlayabilir. E, sonrasında da e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ilk faiz indiriminden sonra da büyük ihtimal borsada tekrardan hareketlenmeler görebiliriz. E, emlak piyasasına da ufak değinmek istiyorum. Emlak piyasası da e, biliyorsunuz e, bazı haberleri sosyal medyalarda görebilirsiniz. Piyasa hareketleniyor falan diye. Bunu da bir önceki videomda da, bir önceki videolarımda da bahsetmiştim zaten. Ama e, piyasa hareketlenir ama insanların alım gücü az olduğu için e, çok da e, u-, yani pandemi zamanı gibi yükselmeyebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani kademeli kademeli bazı simsarlar arttırmaya çalışabilirler. E, imkanı olan isteyen alsın ama e, acele etmekte de çok fayda görmüyorum. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, dediğim gibi borsada da e, yükseliş trendi yavaş yavaş şey yapabilir, yükselebilir. E, mesela e, şöyle de bir şey var. E, bir borsada bir haber daha okumuştum dün. E, Yahoo Teknoloji'de e, Vodafone'la beraber güneş enerjileri e, santrali hakkında bir anlaşmaya varılmış. Bu da güzel haber. O hisseyi alanlar, o hisseyi takip edenler için bilginiz olsun. E, gelelim değerli ve kıymetli madenlerimiz olan altın ve gümüş arkadaşlar. Hemen onunla ilgili de şöyle bir güncel piyasaya bakalım. E, ons altın arkadaşlar iki bin yedi yüz elli beş e, dolar seviyesinde arkadaşlar. E, dediğim gibi bu büyük ihtimal e, global ölçüde de Amerika seçimlerini bekliyor. Amerika seçimlerinden sonra bir iki bin sekiz yüz dolar seviyesi görülebilir. E, burada e, iki bin sekiz yüz doları aşamaz da geri tepkimi alır, e, aşağı yönlü direnç, e, düşüş trendi başlarsa da iki bin altı yüz elli iki bin altı yüz seksen dolar seviyesine kadar da bir geri çekilme yaşayabilir. Ama uzun vadede hiçbir zaman dolar e, kimseyi üzmez arkadaşlar, bilginiz olsun. E, gram altın e, üç bin yüz kırk beş T L civarında e, seyrediyor. Bir sonraki hedefimiz üç bin iki yüz elli üç bin üç yüz civarı, bilginiz olsun. Ama kademeli olarak yavaş yavaş. Yani serbest piyasada makas açıklıkları çok oluyor. Bazı yerlerde üç bin beş yüzlerden falan satıyorlar. Hani e, serbest piyasada e, fiyat artışları e, fazlalaşabiliyor, bilginiz olsun. Yani o konuda e, haberiniz olsun. Gelelim gümüşe arkadaşlar. E, gümüş de Gümüş ons bazında otuz iki nokta seksen altıda arkadaşlar. Dün, düne oranla sıfır nokta altmış yedi artış göstermiş. E, T L bazlı da otuz altı nokta elli T L, elli beşlerde yani otuz altı nokta elli beşlerde. O da düne göre T L bazlı üç nokta doksan yedi oranında artış göstermiş. E, doların da hafif hafif hareketlenmesi e, T L ons bazında e, şey yapıyor yani yükselişleri biraz daha tetikleyebiliyor, bilginiz olsun. E, hafta sonu volatilite yüksek olabilir, gelgitler olabilir. E, buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, ama güzel günler hepimiz birlikte göreceğiz inşallah. E, aklınıza takılan bir şey olursa e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. E, videomu beğenir ve sevdiklerinize gönderirseniz daha çok kitleye ulaşmış oluruz. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize güveniniz tam, kazancımız bol olur inşallah. Esenlikle kalın.